Odun götü. Bunları yaptık, başka bir şey yapmadık o.
Çekeyim orayı da
Hep çileyle geçti.
Hep çileyle ya.
Davar da vardı herhalde.
Davar da vardı. Naim 160, 170, 300 davar vardı. O davar güzeldi. Son zamanda işte güzeldi yani. Kimsenin bir oğlu karışsın, ertesi gün haber verirdi Allah'ı yani. Demezdi ki ya şu oldu, karıştılar, kesem demezdi.
Ya.
Gücün şimdi davar iyileştiriyor biliyor musun? Hemen aşağı çekti bizim harman aşağı. Hemen kılan olanlardan bir olan keserdi. Keserdi.
<laughs>
Ya. Keserdi. Ya.
Kesmeseler mal ve kasaplar yapmadı değil.
Kimseyle kavga kalabalık etmezdi.
Vallahi canım demiş ben.
Evet, kendi işinde gücünde.
Sen kendi yani herkese böyle iyi davrandı yani. Adamın bir oğlan davarları kaybolmuş. Yani aşağıya da şoförün davar beklen geliyorlar da davarları bilmiş Naim imdat. Bu davarlar filan kesin. Hemen gelmiş davarları filan kesti, git davarları kalkmış. Git adam davarlarını aldı. Kimsenin bir malına böyle katiyen yani şey yapmaz. Allah razı olsun yani. Güzeldi. Kimseye böyle ileri geri geri benzemez.
İşinde gücündeydi kendi.
İşinde böyle değil. Kimseyle kavga kalabalık etmezdi.
Bayağı vardı ama değil mi davar sizde çoğu?
Vardı ya, vardı ya. İlkin vardı ya. Çok da var vardı, mandarlar vardı bizim.
Ha, mandarlar var evet.
Dereköy'de ama Dereköy'de bozmaya geldiler mandıraları. Yunus var ya rahmetli.
Ha.
Anladım ben, ha, onu anladım ben.
Yunus demiş ki nereye gidiyor demiş. Ben Baltaş'ta bizim mandarayı bozuk demiş. Bir bizim köyden haber gitti demiş. Ondan sonra babamı da Dereköy'de dövücü oldular. Kırısmır vardı.
Ha.
Kırısmır dedemin akrabası. Babamı dövdü beni. Kırma'da gidin Kırma'ya hemen helvamızı ısınır ve bırakılır babası. Demiş var böyle böyle mandayı bozmaya gelecekler ona göre
Tedbirinizi alın.
Yunus şeye varmışlar tam koca Tatak Koç'un oraya varmışlar. Nereye gidiyor demiş Yunus. Hemen adamlar da buluyor Yunus. Mandarlar. Ben gitmiyorum demiş. Kim giderse gitsin demiş. Ben gitmiyorum demiş. Vardım ben de böyle herif kocaman ya. Anama dedim böyle bir rahmetli anama. Mandayı bozmaya geliyorlar. Ana dedim. Adamlar da gelecekler.
Mantarı hem sesi dedim. Akşam bir şey çıkmadı var. Bir de geldi. Böyle şey mi, böyle çay mı var? Anam bunları birer bardak su çay koy dedi.
Şerbet.
Şerbet işte, içtiler gittiler mantarı karşısına. Bekle bakalım, bekle, bekle.
Pusu atmışlar yani.
Ha, gelecekler diye.
Yunus demiş ki, ben gitmiyorum demiş. Kim giderse gitsin demiş. Ne demiş? Dereköy'den demiş. Abi, o adama demiş. Mandayı bozmayı haber niye yapacak demiş. Deli Yakup'un oğlu vardı, Sonton vardı, anlar çocuk. Babam onları gidin demiş, mandayı bozacaklar.